Merhaba, ben Can Kuskon 3D Stüdyo'dan Gizem. Hepinizin bildiği gibi bu kanalda kendi tecrübelerimizi, tekniklerimizi ve araçlarımızı sizlerle paylaşarak sizlerin de en az bizim kadar iyi renderlar almanız için elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Fotorealistik görseller elde etmedeki en önemli konulardan bir tanesi hepinizin de bildiği gibi aydınlatma. Bunu iç ve dış olarak ayırabiliriz fakat bugünkü konumuz dış mekan aydınlatması. Aslında mükemmel bir senaryoya erişebilmek için öncelikle çevrenizi çok iyi gözlemliyor, doğal ışığı, güneş ışığını, hatta bulutların hareketine dahi hakim olmanız gerekiyor. Dış mekan aydınlatmasında aslında en önemli konu kadraj kurgusunun haricinde vermek istediğiniz hissiyat. Bu hissiyatı da günün belli saatlerinde elde edebiliyorsunuz. Mesela günün erken saatlerinde güneşin daha yatay olduğu vakitlerde veya öğlen vakti güneşin daha tepede olduğu, daha keskin gölgeler elde edebildiğiniz ve açık havada alabildiğiniz renderlar. Akşamüstü renderları Golden Hour denilen gün batımındaki daha sarı, turuncu tonlardaki ışık. Bunların hepsinin psikolojide aslında bir yeri var. Kadraj kurgunuzda hangi ışığı kullanmak istediğinizi öncelikle seçmeli ve günün bu saatlerindeki aslında etrafta olan biteni dışarı çıkıp gözlemlemelisiniz. Bir CGI artistin en çok dikkat etmesi gereken şey, bilhassa dış mekan renderı daha çok alıyorsanız çevrenizi daha fazla gözlemlemelisiniz. Biliyorsunuz ki artık render motorları Corona'da olsun, V-Ray'de olsa birebir neredeyse gerçek hayatta güneş, bulut ve gün ışığını aynı şekilde simüle edebiliyor. Dolayısıyla geriye sadece istediğiniz kadraj kurgusunda vermek istediğiniz psikolojiyi sanat anlayışınızla birleştirerek yansıtmak kalıyor. Bildiğiniz gibi aslında bulutların ışığı süzmesi ve ışığın davranışını değiştirmesi gibi bir durum da söz konusu. Mesela öğlen 12'de güneş tam tepedeyken hiçbir şekilde bulut yoktur. Keskin bir güneş ışığı vardır ama biraz daha güneş aşağı indikçe turunculaşacak. Hatta gün batımına tamamen geldiğinde belki kızıl, pembe, turuncu tonlarında, belki mor tonlarında bir yansıma elde edeceksiniz. Hatta bunların hepsinin yanı sıra yoğun bulutlu bir günde gün ışığı tamamen dağılarak çok çok yumuşak bir gölge elde edebileceksiniz. Belki de bulutlar o kadar yoğun olacak ki artık gün ışığını hiçbir şekilde göremeyeceksiniz ve sadece overcast dediğimiz gri, yoğun bulutlu, daha soğuk tonlarda bir hava elde etmiş olacaksınız. Doğal ışığın yanı sıra tabii ki de kadraj kurgunuzda özellikle akşamüstü veyahut da daha böyle gri tonlarda yakaladığınız atmosferlerde özellikle sokak lambaları, varsa sokaktan geçen araçların farları, Evlerin içerisinde bazılarında yakacağınız ışıklar tamamen sahnenin dinamiğini değiştirecek ve size çok daha fotorealistik bir sonuç elde etmenizi sağlayacaktır. Bu noktada da özellikle dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi aslında renk skalasında mavi ile sarı tonların sarı hatta turuncu tonların birbirine zıttı olmasından ötürü bir ahenk yakalıyor olması. Ben genellikle akşamüstü renderlarımda biraz daha mavi hatta laciverte yakın bir gökyüzü elde etmeye çalışırken aynı zamanda sokak lambalarını, araçların farlarını ve ev içerisindeki ışıkların tonlarını da sarı ve turuncu renk skalasında yakalayarak tamamen bir harmoni elde etmeye çalışıyorum. Bu gibi çevre elementlerin aydınlatmasının haricinde tabii ki de bir de ayrıca özellikle patlatmak istediğim alanlar olabiliyor. Mesela bir villa render'ı alıyorsam önümde havuz varsa veya bir toplu konut projesinde keza aynı şekilde özellikle havuzu patlatmayı tercih ediyorum. Havuz aydınlatmalarını açıyorum. Eğer kadrajımda yine özellikle vurgulamak istediğim güzel, görkemli bir ağaç varsa aşağıdan aydınlatmayla onu patlatmayı tercih edebiliyorum. Veya herhangi bir sanat eseri, bir heykel gibi ön plana çıkarmak istediğim şeyler varsa, cephede özellikle ön plana çıkarmak istediğimiz bir tasarım söz konusuysa wall washer'lar yardımıyla cepheyi ön plana çıkartmayı tercih edebiliyorum. Bu gibi yapay ışıklarla doğal ışığı bir şekilde iç içe doğru kurguyla, doğru renk skalasıyla bir araya getirdiğinizde fotorealistik sonuç elde etmiyor olmanızın pek imkanı yok. Aslında sizinle bu konuyu eğitim platformumuzda bu konuda çok fazla soruyor olmanızdan ötürü konuşmak istedik. Merak etmeyin, bu konu sadece burada kalmayacak. Küçük bir eğitim setimiz de geliyor. Dış mekan aydınlatmasının detaylarıyla anlattığımız eğitim setimiz şu anda çekim aşamasında. En kısa sürede sizlerle montajını tamamlayıp paylaşacağız. Varsa sorularınızı eğitim@kuskon.com'a sorabilirsiniz. Hoşçakalın.